Takipçilerim ne isterse yapıyorumun Konsey Kalesi versiyonuna hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün Konsey Kalesi'nde konsey lideri olarak bir takipçilerim ne isterse yapıyorum videosu yapıyorum. Bir takipçimiz demiş ki abi konsey kıyafetini değiştir, diğer üyelerden daha farklı gözükmelisin demiş. Bunu hep yazıyorsunuz dostlarım yorumlara. Şu an bakın konsey kıyafetim bu şekilde ama diğer üyelerle aynı gözüktüğüm için bu hoşunuza gitmiyor. Bu yüzden ben de şimdi ilk olarak bunu değiştirerek videoya başlayacağım. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bunları yaparsanız görmüş olduğunuz bir isminiz ekranda çıkıyor. Yakında dört bin lira abone olacağız, o yüzden desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca sizlerin de challenge'larını yapmamı istiyorsanız abone olup like attıktan sonra yoruma yapmamı istediğiniz challenge fikirlerini yazabilirsiniz. Şimdi kıyafetimi değiştireceğim dostlarım. İki tane kıyafet hazırladım aslında. Ve bu kıyafetleri hem bizim konseylerine göstereceğim, onlardan fikir alacağım, hem de sizlerden fikir alacağım. Şimdi kıyafetlerim burada. Bir dakika, herkesi bir çağırayım buraya, bekleyin bir. Ka- Oo, Katelina Hanım burada mısınız zaten?
Ben buradaydım.
Merhabalar merhabalar. Şimdi Katelina, herkesi bir çağırayım, bir dakika anlatacağım ne yapacağımızı. Bütün konseyleri duyuyor musunuz beni? Herkes buraya gelsin. Buraya neresi olduğunu bilmiyorsunuz büyük ihtimal, buraya dediğim yerin. Toplantı odası arkadaşlar. Herkesi bekliyorum. Ee, on beş saniyeniz var. Haydi gelin. Heh, geldiniz, hoş geldiniz. Kevin Bey hoş geldiniz. Bobby Bey hoş geldiniz. Lina Hanım hoş geldiniz. Bars Bey hoş geldiniz. Katerina Hanım siz de hoş geldiniz. Yani şimdi arkadaşlar bir sıkıntı var, ufak bir pürüz var. Ee, benim kıyafetimin değişmesi gerekiyor.
Niye Boralo küçük mü geliyor kıyafetlerin?
Küçük gelmiyor. Hayır babacığım, küçük gelmeyle ne alakası var ya? Minecraft oynuyoruz. Küçük gelir mi kıyafet? Ee, benim kıyafetimin sizden farklı olması gerektiğini savunuyor takipçiler. O yüzden şimdi iki tane kıyafet çıkartacağım. Tamam mı? Bir tanesini giyeceğim. Sonra diğerini giyeceğim. Hangisini daha çok beğeniyorsanız onu söyleyeceksiniz bana, tamam mı?
İki seçeneğimiz mi olacak?
İki seçeneğiniz olacak yani, beş tane kıyafet bulamadım hayatım. İlkini bir giyeyim, bekleyin. Aa giydim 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 giydim. Bakın ilk kıyafet bu arkadaşlar. Şimdi ee, Kevin bir yorumunu alayım, nasıl beğendim mi? Arkada bak kırmızı B yazıyor. Biraz daha farklıyım sizden. Hani yine renklerimiz aynı ama benim arkamdaki B yazısı dostlarım kırmızı oldu. Ve kafama da farklı bir şapka giydim. Ne düşünüyorsun?
Boralo bu beni pek sarmadı ya.
Kevin çok beğenmedi. Bobby sen ne düşünüyorsun?
on üzerinden beş veriyorum. Yani beğendim.
on üzerinden beş veriyorsun, beğendin. Ee, Lina sen ne düşünüyorsun? Bak şöyle bir.
Bence hepsi aynı yani, sen bilirsin.
Ee, Bart sen ne düşünüyorsun oğluşum?
Kafana taktığın şey güzel olmamış bence.
Kafama taktığım şey olmamış. Bunu çok beğenmediniz ya. Katerina sen?
Ben bir beğendim aslında ya. Hem bize benziyorsun hem farklısın falan.
Değil mi? Güzel. Tamam, bir de ikinciyi giyeyim, bir de onu bir görün bakalım. Bekleyin. Ve evet, diğerini giydim ki bence... Of ya, bu fena bir şey ya. Katerina yorumunu alayım hemen.
Bu bu tamam bu bu.
Bu değil mi? Bart sen?
Bayağı iyi oldu bence de bu.
Sence de bu. Evet Lina sen?
Beğendim ben, güzel kırmızı işte.
Güzel. Bobby sen?
Bu bence harika oldu.
Harika. Tamam Kevin?
Turşuya benzedim iyice, Boralo kötü olmuş.
Turşuya mı benzedim? Oğlum dalga geçme, boş boş konuşma ya. Neyse dostlarım, bence bu yani. Siz de yorumlara yazın. Bir önceki giydiğim kıyafet mi? Onu da şu an ekrana koyduk. Yoksa bu kıyafet mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Ve ilk görevimi de tamamlamış oldum arkadaşlar. Artık benim kıyafetim böyle olacak. Sizden biraz farklı gözükmem gerekiyor. Çünkü bu konsey lideri benim.
İkinci challenge'ımız abi Konsey Kalesi'nde bilmediğiniz yerleri keşfedin, etrafa bakın demiş bir takipçimiz. Şimdi bakın, Konsey Kalesi'nde gerçekten sürekli bilmediğimiz yerler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sizden şu anda hepinizin farklı yerlere gitmesini ve Konsey Kalesi'nin her yerini aramanızı istiyorum, tamam mı? Bilmediğimiz bir gizli oda olabilir, bilmediğimiz gizli bir yer olabilir. Buralara gizlice bakacağız, bulacağız, tamam mı? Ve bulduktan sonra da bu takipçimizin dediğini yapacağız. Yani bulabilirsek süper olacak. Bulamazsak da emeklerimiz boşa gidecek. Şimdi herkes dağılsın. Bars, sen benim yanıma gel oğlum. Senin hislerin kuvvetli. O yüzden ben dostlarım Bars'la oda arayacağım. Arkadaşlar hepiniz farklı noktalara dağılıyorsunuz ve bana gizli bir oda buluyorsunuz, tamam mı? İlla vardır dostlarım bence Konsey Kalesi'nde bilmediğimiz bir oda. İlla yani. Hadi yürüyün. Haydi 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 haydi, herkes dağılsın, herkes dağılsın Bars. Oğlum her yere bakacağız, tamam mı? Bak hislerini çok iyi kullanmanı istiyorum senden. Her şekilde hislerini kullan Bars bana. Tamam mı? Senin hislerin kuvvetli çünkü. O yüzden de kafamda şöyle bir plan var dostlarım. İlk olarak bütün Konsey Kalesi'ndeki muhafızları toplayacağım. Çünkü benim benden öncesinde duran muhafızlar da var burada. Yani Yüce Usta döneminden kalan muhafızlar var. Ve o muhafızlara soracağım Bars. Bizim bilmediğimiz, sizin bildiğiniz gizli bir oda var mı bu Konsey Kalesi'nde diye. Ve eğer yalan söylerlerse bunu anlamanı istiyorum, tamam mı? Hissetmeni istiyorum Bars.
Tamamdır babacığım. Her şeyi hissedeceğim.
Aferin oğlum, süpersin. Her şeyi hissetmeni istiyorum. Eğer sen de birbirinden harika Boralo ürünleri sipariş etmek istersen şu anda çıkan kartı tıklayabilirsin. Bars ve Boralo tişörtü, birbirinden eşsiz ve değerli Boralo kartları, farklı efsanelerin tişörtleri ve daha fazlası. Yılbaşı hediyeni kap, siparişini oluştur. Bak herhangi bir yerde gizli bir oda olabilir dostlarım. Yani şuranın arkasında mesela gizli bir oda olabilir. Her yere bakmak lazım. Mesela burada var mı? Yok. Ya da ya da ya da belki bu merdivenin altında vardır. Şurada vardır. Ah be, burada da gizli oda yok. Her yere bakacağız dostlarım işte anlayacağınız. Bir yerde gizli oda bulacağımıza inanıyorum. Mesela bir dakika. Burada var mı? Altta? Yok ya. Neyse böyle bulamayız Bars. Kocaman Konsey Kalesi sonuçta.
Böyle bulmamız zor gibi baba. En iyisi biz muhafızlara soralım.
Bence de var. En mantıklısı muhafızlara sormak. Bütün muhafızları dışarı toplayacağım şimdi. Bir dakika. Telsizi bir üç kere basmam lazım. Konsey Kalesi muhafızları. Herkes. Tüm muhafızlar. Konsey Kalesi'nin giriş kapısına geliyorsunuz. Sizinle bir konuşma yapacağım. Herkesi buraya bekliyorum. Herkes gelsin. Aha geliyorlar Bars, tamam. Şimdi onlara soru soracağım, tamam mı? Hangisinin yalan söylediğini hissetmeye çalış Bars. Tamam mı?
Tamamdır babacığım. Rahat ol sen.
<clears throat> Hoş geldiniz. Herkes bir toplansın. Herkes gelsin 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 gelsin. Herkes gelsin abi. Herkes gelsin. Sizi buraya çağırmamın sebebi... Daha gelen var mı ya? Oha, bizim kalede bu kadar muhafız var mıydı? Neyse. Herkesi buraya çağırmamın sebebi sizlere bir soru soracak olmam. Daha önce ben buradaki konsey kalesini ele geçirmeden önce, yeni konseyin lideri ben olmadan önce aranızda burada görev yapanlar vardı arkadaşlar. Ve size şimdi çok samimi bir soru soracağım. Ve bu sorunun cevabını bilip bana cevap vermeyen herhangi bir konsey muhafızı olursa onu direktman buradan gönderirim. Haberiniz olsun. O yüzden bana ne biliyorsanız anlatacaksınız, tamam mı? Benden bir şey saklamayacaksınız. Çünkü aramızda eğer şeffaflık ve dürüstlük olmazsa her şey daha da berbat olur. Şimdi sorum geliyor. Bu konsey kalesinde benim bilmediğim ama sizlerden herhangi birinizin bildiği bir oda var mı? Eğer var diyorsanız ve böyle bir oda biliyorsanız bir adım öne çıkın. O kişi bir adım öne çıksın. Biliyor musunuz?
Kimse bilmiyor mu acaba Bars? Bir şey hissediyor musun?
Baba, baba. Hissediyorum. Birisi biliyor ve bize söylemiyor baba.
Harbiden mi diyorsun? Burada birisi biliyor ve söylemiyor mu diyorsun Bars?
Aynen öyle baba.
Aha dostlarım çıktı ortaya şimdi. Aranızdan bir kişi gerçekten konsey kalesinde benim bilmediğim ama var olan bir odanın yerini biliyor ama öne çıkıp söylemiyor, öyle mi? Bakın arkadaşlar çok kötü olur. Çok kötü olur. Kim o kişi? Öne çıksın. Konsey kalesinde benim bilmediğim bir oda var mı? Hala cevap vermiyorlar. Bars hangisi? Hissetmeye çalış. Hangisi?
Tamam baba. Şöyle bir yakınlaşmam gerek sanırım şu baba.
Hangisi? En, en sondaki mi?
Ya baba şu işte.
Oğlum o mu, sağındaki mi, hangisi? O mu?
Baba bu işte bu baba.
O ha? Bars tamam, geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bars'ın hislerine sonuna kadar güvenirim dostlarım. Bars'ın altıncı hisleri çok kuvvetli. Demek bir şey biliyorsun ve söylemiyorsun ha. Yanıma gel, yanıma gel çabuk, önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Bir daha söylemeyeceğim. Bir şey biliyorsun ve söylemiyor musun bana ha?
Aslında tam olarak bilmiyorum efendim. Ama bir şey biliyorum da diyebilirim.
Emin, emin ol kendinden. Biliyor musun bilmiyor musun oğlum? Bu kalede gizli bir oda var mı yok mu?
Ee, var efendim ama tam olarak yerini bilmiyorum. Bölgesini biliyorum.
Sen benimle yürü bakayım be. Yürü sen benimle. Yürü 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 gidiyoruz sen de. Bir gel bakalım sen şöyle bir gel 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 gel. Aç abi aç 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 gel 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 gel. Demek bir şeyler biliyorsun ve söylemiyorsun öyle mi kardeş? Tamam şimdi o zaman söyleyeceksin. Yürü bakalım yürü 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 yürü.
Tam olarak gerçekten bilmiyorum efendim. Bilsem söylemez miyim?
İn bakayım şuraya. Bak ya şu anda pılını pırtını toplayıp buradan defolup gidersin ya da bana ne bildiğini anlatırsın. Ne biliyorsun söyle.
Efendim şey, hani bizim su kanalı var ya Konsey Kalesi'ndeki.
E, evet su kanalı.
Orada bir tane gizli bir oda var. Yüce Usta'nın odası. Ama su kanalının hangi bölgesinde bu oda var bilmiyorum. Daha önce kulak misafir olmuştum. Bu gizli odaya hiç kimse giremiyor. Ne Brianna ne de Ares. Yüce Usta'nın hiçbir tanıdığı, hiçbir üyesi o odaya giremedi. Sadece Yüce Usta giriyor.
Harbiden mi diyorsun su kanalında ha? Yürü bakayım ben de gel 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 su kanalında. Dostlarım su kanalında gizli bir oda varmış. Ve bu odaya sadece Yüce Usta girebiliyormuş. Bak işte bülbül gibi şakıyorsun. Yürü bakayım önümden. Önümden yürü, önümden yürü. Su kanalı nerede gizli bir oda var ya? Ben öyle bir yer bilmiyorum dostlarım. Bizim su kanalını biliyorsunuzdur. Hatta böyle bir su var. Orada böyle kanallar falan var. Bakın burası. Burada bir gizli oda var diyorsun yani öyle mi?
Evet efendim. Ama bu gizli oda nerede inanın bilmiyorum. Bildiğim tek şey bu.
Ona şimdi bakacağız kral işte. Her şeyi biliyor musun yoksa bilmiyor musun? Bunu öğreneceğiz. Ama öncelikle senden bir şey istiyorum. Şu maskeni çıkart bakalım. Görelim. İn misin, cin misin, kimsin, nesin, ne zamandır buradasın? Her şeyi bir öğrenmek istiyorum.
Efendim ben dört yıldır buradayım. Dört yıldır burada muhafızlık yapıyorum.
Anladım. Yani hiçbir muhafızın bunu bilmiyorken senin bunu bilmen ilginç yani. Tek sen biliyorsun buradaki bu gizli odayı. O da bana garip geldi açıkçası. Neyse sen beni yukarıda bekle şimdi. Aha Bars da geldi. Sen beni yukarıda bekle. Geri geleceğim, tamam mı?
Baba bir şeyler bulabildiniz mi?
Bulduk Bars, bulduk. Bir şeyi bulduk. Burada bir gizli oda var oğlum. Lina?
Ne var orada, bir şey mi buldunuz?
Siz yukarıya aramaya devam edin Katena'yla. Katena yukarıya bakmaya devam edin hadi. Gel Bars.
Tamam, yukarıdayız biz.
Tamam Bars gel benimle. Burada gizli bir oda var oğlum. Bars, bu muhafızın dediğine göre burada bir gizli oda var oğlum. Ama bu gizli oda ne tarafta bilmiyoruz.
Hissediyorum baba. Yakında bir yerde olmalı. Etrafa iyi bakmalıyız.
Hissediyor musun bir şeyler?
Hissediyorum baba. Bu tarafta değil galiba gizli oda.
Burada değil ha. Tamam burada değilse o zaman burada olması lazım gizli odanın, değil mi?
Bakıyorum. Hissetmeye çalışıyorum.
Aslında gizli oda çok yakın ama anlayamıyorum.
Yakın diyorsun ha. Bir dakika, şu mazgalların içine bakalım mı Bars? Bekle, belki gizli oda buradadır dostlarım. Şu mazgallara bakmak lazım. Mazgalları kıracağım. Mazgalların arkasında belki gizli bir oda vardır. Burada ne var? Bir dakika. Bars burada siyah bir tuğla var oğlum. Harbiden burada gizli bir oda olabilir ha. Dur bakayım, kırayım şunları. Ulan burada katman kayaları var.
Baba, hissediyorum oda diğer tarafta.
Oda diğer tarafta mı? Ne tarafta var?
Baba şurada hissediyorum. Gel burada.
Burada mı?
Evet baba, burada işte, burada.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bulduk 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 bulduk. Vallahi bulduk billahi bulduk. Yemin ederim bulduk dostlarım. Gizli odayı bulduk. Bars hissettiyse doğrudur. Bakın burada altta bir siyahlık var bir de, görüyor musunuz? Harbiden de bulduk. Bars burada bir kapı var. Kapı var ama kapı... Kapı açılmıyor oğlum.
Açılmaması normal baba. Burası çok korunaklı bir yer.
Korunaklı bir yer ha. Bir dakika, blokta kıramıyoruz. Bu kapıyı nasıl açabiliriz? Bir Bars bu tarafa gel bir şöyle oğlum. Bir şuraya bir gel be. Bir saniye. Önce dostlarım şuradaki bir suyu bir kaldıralım, tamam mı? Şöyle şuradaki suyu bir kaldırmam gerekiyor. Suyu kaldıralım ki rahat çalışabilelim. Buradaki bu kapıyı açmak lazım. Bars dediğine göre ve hissettiğine göre burası korunaklı bir yer. Yani duvarları büyük ihtimalle kırılmaz yapmışlardır. Bu kapıyı da açmanın bir yolu olmalı. Gizli odayı bulduk da bu gizli odanın içinde ne var? Aşırı merak ediyorum. Sizlerin de çok merak ettiğinizi biliyorum.
Baba, bu kapıyı açmak imkansız gibi bir şey.
İmkansız da değildir Bars. Her şeyin bir yolu vardır. Hatta bekle. Ben bir şey deneyeceğim oğlum. Bars geride dur oğlum, tamam mı? Lazer sıkacağım, bu kapıyı açacağız. Lazerim çok güçlü. Oğlum nasıl bir kapıyı aç? Çelikten mi yapmışlar bu kapıyı? Açılmıyor. Yok. Yok olmuyor.
Ne yapacaksın babacığım?
Daha, daha güçlü lazer sıkacağım Bars. Hadi oğlum. Evet. Açtım. Huh. Kırdım, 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 kırdım Bars gel. Ya da gelmesem mi acaba? Ya içeride tehlikeli bir şey varsa?
Bir bakalım babacığım.
Tamam hadi gel. Oha dostlarım, gerçekten de gizli bir oda bulduk. Yani garip garip yerlerde belki bilmediğimiz onlarca oda var bu konsey kalesinde. İyi ki bu yorumu yazmışsınız ki şu an araştırıyoruz. Burada bir kağıtta kalem var, kıramıyorum. Bu ne? Spiritüel yumurta mı? Ne yaptım lan? Bir şey yaptım Bars.
O şeyi yok ettim baba.
Evet yok ettim yanlışlıkla oğlum. Yukarıda bir şey var mı? Aha kılıç var galiba burada. Bu ne? Staff of Blindness. Körlük, körlük asası Bars. Çalışıyor mu? Ama çalışmıyor. Sağ tıklıyorum şu an çalışmıyor dostlarım. Körlük asası diye bir şey buldum. Blindness körlük demek. Bars var ya, burada fena şeyler bulacağız oğlum, ben sana söyleyeyim. Bir dakika, burada bir kapı var. Kapı kapandı. Bars kapı kapandı. Ulan burayı da kıramıyoruz ki. Tekrar özellikle bu kütüphaneyi kırmam gerekebilir.
Baba, etrafa iyi bakalım. Bu kapının açılacağı bir yer olabilir.
Evet, açılabileceği bir yer olabilir. Dikkatli bakmamız lazım. Redstone var burada. Redstone. Şalter. Açtım Bars, açtım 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 gel. Açtım. Dikkatli ol oğlum, tamam mı? Her an her an karşımıza bir şey çıkabilir buradan.
Bu ne lan?
Baba, burası nasıl bir yer böyle? Oha.
Bilmiyorum Bars. Oha! Bulduğum şeylere bak Bars! Bu ne oğlum?
Baba, bir şey falan olur şimdi. Ben de biraz geri çekileyim.
Bence de geri çekil, geri çekil. Hiç, hiç yaklaşma Bars, hiç yaklaşma. Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Oha, testere gibi bir şey bu. Nitroksinler falan var burada. Nitroksinleri nasıl alacağız? Bunu alamayız büyük ihtimal dostlarım. Bakın kırılamıyor. Ama bir dakika, iki tane çok ilginç bir yay buldum dostlarım. Böyle garip büyük bir tane yay buldum. Bir de testeremsi bir şey buldum. Oha! Yüce Usta'nın gizli silahlarını bulduk dostlarım. Bu yorumu kim attıysa onun alnından öpmek istiyorum. İyi ki bu yorumu atmış. İyi ki bu yorumu atmış. Bars, ne yap biliyor musun sen? Bir dakika, burada ne var? Consol'da kaset mi? Envanterimde konsol kaseti var. Bars, bunlara hemen bakıyorsun, tamam mı? E, bunları al. Buradaki tüm kasetleri topla. E, içerideki bütün dolaplara, şunlara falan bak, tamam mı? Dolaplara bak, her yeri bir incele. Eğer bir tehlike falan görürsen de bana ulaş, tamam mı telsizden? Ben de bu silahları deneyeceğim.
Anlaşıldı baba. Tamamdır.
Tamam, hadi ben geleceğim şimdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başka bir şey var mı bakmadığımız? Şunlara da bakayım. Burada ne var? Bir dakika, bir şey gördüm orada. Ne bu? Nitroksin şişesi. Bu bir şey değil, tamam. Var ya, iyi ki buraya girdik dostlarım. İyi ki buraya girdik. Bunu alamıyorum buradan ama harbiden buraya iyi ki girmişiz. Bir dakika, ben şimdi bunları deneyeceğim dostlarım. Hemen dışarıya çıkacağım. Lan o Wayne değil mi? Wayne! Wayne, senin burada ne işin var? Wayne, kime diyorum? Ulan ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse dostlarım, şimdi Wayne'i falan boş verin. Benim bu silahları denemem lazım. Bir dakika. Bobby, duyuyor musun beni?
Efendim Boralo, duyuyorum.
Çabuk konsey kalesinin alt kısmına gel. Hemen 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 gel Bobby, hemen. Kapattım. Oğlum Yüce Usta'nın gizli odasını buldum Bobby. Ayrıca iki tane de yeni özel silah buldum. Bunları denemem lazım. O yüzden seni buraya çağırdım. Bana en iyi dövüşen, en güçlü botlarını getirir misin?
Tabii ki getiririm kardeşim.
Hadi getir o zaman hızlı bir şekilde. Getir getir getir. Onlarla bir savaşayım. Bana saldırsınlar ama Bobby, tamam mı? Direkt bana saldırıya geçsinler yani. Getir. Getir. Allah. Tamam, geldiler. Şimdi önce bu testereyi deneyeceğim dostlarım. Şunu da şöyle koyacağım, tamam mı? Testereyi bir denemek istiyorum. Bobby sen yaklaşma hiç. Testere ne işe yarıyor? Oha! Direkt hasar verebiliyorum böyle. Tamam, güzelmiş. Peki bu ne işe yarıyor? Oy! Bobby görüyor musun? Oğlum manyak şeyler bulduk ya. Yüce Usta bunları hiç kullanmıyordu ama. Acaba bunlar gizli silahları mı Yüce Usta'nın? Bak direkt şey yapıyorum şöyle. Çat. Oha, nasıl kaçıyor bak, nasıl dövüşüyor. Oğlum sen dövüşürsen. Aha, tekte de böyle indirebiliyorum galiba. Bir dakika. Ha, direkt böyle vurunca iniyorlar Bobby. Şöyle yapsam. Oy! Böyle yapmak lazım demek ki. Oy oy oy. Oğlum bu bayağı iyiymiş lan Bobby. Bir de şöyle bir yay buldum. Çat!
Boralo, bunları nereden buldun sen, aşırı iyiler.
Şeyden buldum oğlum, su kanalının orada Yüce Usta'nın gizli bir odası varmış. Bars'la orayı bulduk. Hatta orada işte bu iki silahı da buldum. Yani bir tek bunları bulabildik, işe yarar ama bu bayağı iyi bir şeymiş dostlarım. Yani yorumlara siz de yazın. Bunları kullanayım mı sizce bol bol yoksa kullanmayayım mı? Ee, kullan diyorsanız videoya like atın. Kullanma diyorsanız da yorum yaparsınız bu konu hakkında. Ama bence bunlar kullanılır Bobby. Ne diyorsun?
Tabii ki kullanılır Boralo, efsane bir şey bunlar.
Bence de Bobby.
Tamamdır, bu görevi de yerine getirdik dostlarım. Konsey Kalesi'nde Yüce Usta'nın gizli bir odasını bulduk işte. Evet, sıradaki challenge'ımızı dostlarım görüyorsunuz. Bir takipçimiz demiş ki üst konseyin yanına git ve onlardan bir görev iste, yaparsan adamsın demiş. Yapmasam da sen adamsın, yaparsam da ben adam olayım o zaman. Evet, takipçimiz bu e, görev vermiş bana dostlarım. Üst konseyi ekranda görüyorsunuz. Onlar gerçekten kim olduğu bilinmeyen ve böyle garip garip görevler veren insanlar ve bana Entity'yi yok ettirmişlerdi. Şimdi bu sefer ama onlar beni çağırmıyor, direkt onların yanına ben gidiyorum. Bu tehlikeli olabilir yani, normalde hep onlar beni çağırıyorlardı. Ama bu sefer takipçim ise benim gitmem gerektiğini söylemiş. Üst konseyin sen yanına git demiş ve onlardan bir görev iste demiş. Yani bu biraz tehlikeli bir şey. Ama umarım bana güzel bir görev verirler diye düşünüyorum. Bakın burada bir halı var. Bu halıyı kırdığım zaman...
Ne yapıyorsun?
Sen neredeydin Katerina?
Oradaydım, yanındaydım, görmedin de zaten bir şeye odaklanmışsın, konsey falan gideceğim diyorsun. Ne garip garip şeyler söylüyorsun, öyle bir şey yapma.
Niye yapmayayım Katerina? Takipçim görev vermiş. Üst konseyin yanına gidip onlardan bir görev isteyeceğim.
Tamam da bak biliyorsun onlarla oyun olmaz, kim bilir istesen bile nasıl tepki verecekler. Ya sana kızarlarsa ya yapamayacağım bir görev verirlerse ya görevde bir şey başına gelirse.
Benim bu hayatta yapamayacağım, bu Minecraft'ta yapamayacağım hiçbir görev yok Katerina. Ben Entity'yi yok etmişim. Verdikleri diğer görevimi yapamayacağım. Lütfen. Takipçim dediyse yapmak zorundayım. Üzgünüm. Sen bakma istersen, tamam mı?
Dikkat et ama bak.
Burayı pek gö- gözükmesini istemiyorlar çünkü. Arkanı dön Katerina. Arkanı dön. Halıyla kapat, tamam mı? Tuzak kapısının üstünü halıyla kapat. İniyorum aşağıya. Bir de burası değişti dostlarım. Halıyla kapat. Bakın normalde burası daha farklıydı. Şimdi artık böyle oldu. Bunu birkaç kez basmam lazım. Üç kezdi galiba. Kapıyı açmaları lazım. Niye açmıyorlar? Biraz bekleyelim. Niye açmıyorlar lan kapıyı? Normalde açmaları lazım. Açtılar, tamam. Giriyorum içeriye. Girdim. Merhabalar. Öncelikle sizleri rahatsız ettiğim için özür dilerim ama... E,
Burada olmanın sebebi takipçilerin mi?
yani aslında tam olarak öyle değil. Sizden bir görev talep ediyorum. Bana bir görev vermenizi istiyorum. Ve bu görevi layığıyla yerine getireceğime emin olabilirsiniz.
Pekala Boralo. Bizde görev bitmez. Ama bu verdiğimiz görevi yapamazsan seni sileriz.
Tamam. E, sıkıntı yok. Ben kendime güveniyorum. Bu görevi yapabileceğime inanıyorum.
Bir polis merkezi var. Buraya kimseyi yok etmeden girip özel sandıkta saklanan bir yumurtayı almanı istiyoruz.
E, peki o aldığım yumurtayı ne yapacağım?
O yumurtadan çıkan yaratığı yok edeceksin. Ama sana vereceğimiz kılıçla.
Nasıl bir kılıçtan bahsediyorsun? Nasıl bir kılıçla yok edeceğim? Ta- tahta kılıçla mı yok edeceğim?
Hiçbir özel gücünü kullanmayacaksın. Eğer o yaratığı yok edemezsen seni tamamen yok ederiz. Bir daha var olamazsın.
A- ama bunu tahta kılıçla nasıl yapabilirim? Bu çok saçma değil mi yani? Siz resmen beni silmek için yer arıyorsunuz. Ah! Nereye geldim lan? Ya bana verdikleri göreve bakın dostlarım. Katena'nın dediği kadar var ya. Bir tane yumurta varmış herhalde karakolda, şurada bir yerde bakın. Ha, karakolda burada. Beni karakolun yanına ışınlamışlar. Bir tane yumurta varmış. Bu yumurtayı alıp o yumurtadan çıkan yaratığı tahta kılıçla indireceğim. Kim bilir o yumurtadan nasıl bir yaratık çıkacak dostlarım. Ben onu tahta kılıçla nasıl indireceğim bilmiyorum. Ayrıca özel güçlerimi kullanmama da izin vermiyor. Böyle bir şey olur mu ya? Bir dakika. Hiçbir özel gücünü kullanmayacaksın dedi. Ben bu karakola girip nasıl alacağım o yumurtayı? He, görünmezlik iksiri özel güç sayılabilir mi? Bunu basıp alabilirim aslında. Direkt görünmez olup Bu karakola girebilirim ama şöyle bir sıkıntı var. Bu görünmezlik iksirini kullanıp kullanmama durumu nasıl olur bilmiyorum. Bu da özel güç sayılıyor dostlarım. Uçmak da özel güç sayılıyor. Görünmez olmak da özel güç sayılıyor. Yani bunları kullanamayacaksam ben nasıl girip içeriye girip o karakoldan o yumurtayı alacağım? Kimseye zarar vermeyeceğimi söyledi bir de karakoldaki. Hiç kimseye zarar vermeyeceğim. Görünmez olmayacağım. Elimi kolumu sallayarak gireceğim karakola, yumurtayı alacağım, öyle mi? Çok saçma dostlarım. Aşırı saçma. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Elimden geldiğince manipülatif yeteneklerimle beraber içeriye girmenin bir yolunu bulmam lazım. Aslında kılık değiştirebilirim. Yani polis kılığına girip beni buraya de- devriye için gönderdiler falan diyebilirim. Ne kadar doğru olur bilmiyorum. Bak kapıda bir tane polis var, görüyor musunuz? Nöbet tutuyor bak şurada. Şimdi şu polisi şu tarafa doğru çeksem, onun kıyafetini alsam, ona asla zarar vermeyeceğim. Kıyafetini alsam, içeriye girip beni buraya devriyeye falan gönderdiler gibi bir şeyler söyleyip belki o yumurtayı alabilirim. Yumurta galiba özel bir sandıkta orada içeride. Öyle bir şey söylemişlerdi. Tamam, şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Şöyle şurayı bir geçelim. Lan bunlar beni görürler ki ya. Gördü mü ki acaba? Dur bakayım. Tamam, sakinim sakinim sakinim. Hiçbir şeyimi kullanamıyorum dostlarım. Hiçbir şeyimi kullanamıyorum ya. Tamam tamam, buraya onu çağırabilirim. Güzel güzel güzel. <clears throat> Memur bey. Memur bey, solunuzda bir iskelet var. İskelet kemikleri var. Heh, evet orası. Ben kemiğin içinde mahsur kaldım da şu kemiğin içindeyim. Yardım edin, çıkartın beni buradan ya, yardım edin lütfen. Geliyor mu? Tamam, harika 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 harika. Gelsin gelsin gelsin. Yardım edin memur bey, yaklaşın. Memur bey yardım edin. Gel bakalım memur bey, memur bey gel bakalım, bir şey yok, sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Ee, tamam tamam tamam. Ee, bir şeyler yaptık dostlarım ama merak etmeyin, zarar vermedim. Yani kuralları çiğnemedim. Zarar vermedim polis. Sadece kıyafetini aldım. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi. Sakin sakin, sanki ben buraya devriye için gönderilmiş gibi içeriye gireceğim. <clears throat> Hayırlı nöbetler baba yiğitler, kolay gelsin. Hayırlı nöbetler, hayırlı nöbetler. Merhabalar.
Hop, bekle bakalım, sen kimsin?
Şey, ben buraya devriye için gönderildim. Devrem, ee, bu karakolda saatte kaç devir değiştiriyorsunuz?
Senin gözlerin niye kırmızı? Ayrıca ben daha önce seni görmedim bile.
Şey ya, gözlerim boyadım, gözlerimi kırmızıya boyadım, o yüzden öyle.
Yalan söylüyorsun. Sen bizi kandırmaya mı çalışıyorsun ha? Yakalayın şunu.
Devrem bak, ben de burada bir nöbet tutayım diyorum, bana artistlik yapıyorsunuz. Yani olmuyor ki böyle ya. Lan bir de sıkıyorsunuz. Ya ben ne yaptım size ya? Peki siz bilirsiniz. O zaman şu kumları kırarım ben de. <laughs> Düştün düştün düştün. Oğlum dikkatli olsanıza ya. Allah sıkma, dur. Dur bak, size zarar veremiyorum zaten, sıkma o yüzden. Dur oğlum dur, sıkma. Oğlum durun lan. Allah Allah. Benim içeriye girmem lazım. Benim içeriye girmem lazım. Bak gerçekten kötü bir niyetim yok. Sadece karakola girmek istiyorum. Hayır. Hayır. Üzgünüm. Suya düştüm galiba. Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Bak bak bir konuşabilir miyiz? Aslında bir konuşsak çok güzel olur. Ama anlamıyorsunuz ki laftan ya. Aha. Arı kovanı var. Bir dakika. Bu zarar vermek sayılmaz herhalde ha? Bence sayılmaz. Ah!
Beyler bak, beni bırakırsanız çok daha hayırlı olur biliyor musunuz? Yoksa sizin de başınıza kötü bir şey gelebilir. Bak ben bunu istemiyorum, tamam mı? Yok anlamıyorlar, hala kovalıyorlar. Bir dakika. Sessiz olmam lazım. Evet. İşte bu, işte bu. Tamam. Artık karakola gidebilirim. Hepsini atlattım. Şimdi bu özel sandığın içindeki yumurtayı almam gerekiyor dostlarım. Ama özel sandık nerede bunu bilmiyorum. Bakalım şöyle bir. Burada yok gibi gözüküyor sanki. Burada da yok. Nerede bu özel sandık ya? Aha yukarı çıkan, çıkılan bir merdiven var. Özel sandıkları her zaman üst katlara koyarlar. Bence kesin burada. Aha! Bu sandık olabilir mi? Ama bu sandığın şifresi ne şimdi? Ben bunu nereden bulacağım? Bu şifreli bir sandık. Neyse artık onu konsey kalesinde düşünürüm. Götüreyim de şunu. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Kimseye zarar vermedim dostlarım. Direkt hızlı bir şekilde bu özel sandığı buraya getirdim. Büyük ihtimalle o yumurta bunda. Bunun içinde. Bobby'yi de çağırmıştım ama hah Bobby sonunda gelebildin. Bobby burada şifreli bir sandık var ama şifresini bilmiyorum. Sen bunları kırabiliyorsun diye hatırlıyorum. Hemen bir şekilde şifresini kırar mısın?
Kırarım tabii ki can dostum.
Hadi kır Bobby, kır hemen, kır da hemen başlayalım hadi. Kır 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 kır. Tamam şimdi komut bloğu koydu. Bu herhalde dostlarım sandığın şifresini kır, kırmam için yani suçlu olmam herhalde. Görevi başarısız yapmış olmam diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu kıramam. Nereden bileyim? Bobby, Bobby, Bobby yapabiliyor bunu yani. Bunu kimse yapamaz dostlarım. Sandık özel bir sandık. Ne oldu Bobby, durum nedir?
Bitti neredeyse, az sonra açılacak.
Aa, açtın mı? Dur bakayım. Şifre ne?
elli iki yirmi altı Boralo.
elli iki yirmi altı. elli iki yirmi altı. Tamam aldım. Eyvallah Bobby. Tamam şimdi sen git şu komut bloğunu da al Bobby, sen git. Benim burada ufak bir işim var, tamam mı koçum? Gitmen lazım. Bunda kırılmıyor değil mi buradan? Dur şunu şöyle tutmamız lazım. Tutabiliyor muyum? Lan tutamıyorum, daha demin tutabiliyordum, neyse. Bobby komut bloğunu al da hadi git buradan şimdi.
Sen ne yapacaksın Boralo, tek mi olacaksın?
Sorma oğlum işte ne yapacağımı. Tek başıma olmam lazım. Hadi Bobby hadi hadi hadi. Tamam dostlarım. Neyse artık bu yaratık Ender Golem'miş ismi. Ender Golem. Golem'in Enderman versiyonu mu yani? Çıkarttım. Oo, sakin olalım. Sa- ben bunu tahta kılıçla nasıl indireceğim dostlarım, pardon. Arkasında blok, blok var. Kesin arkasına vuracağız. Dur. Arkasında blok var. Arkasında blok var. Oğlum nasıl bir görev bu ya? Bu nasıl bir görev? Lan dur. Galiba yanılmıyorsam dostlarım bunun arkasına vurmam falan gerekiyor. Bak ben size söyleyeyim. Şu arkasına geçip şöyle geçemiyorum ki arkasına. Ben bunu hayatta bu tahta kılıçla bu ölmez. Tahta kılıcın canı yetmez yani. Ki benim de canım şu an bayağı bir gidiyor. Arkana nasıl geçebilirim ben senin ya? Nasıl yapabilirim bunu? Oo. Oo, tamam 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 tamam. Tamam, en sert sensin, en delikanlı sensin. Ah şimdi lazer sıksam sana var ya, iki saniyede seni indirirdim de yapamıyorum dostlarım. Yasakladılar bana şu an lazer sıkmamı. Abi arkasına geçiyordum. Kesin bunun arkasına falan geçmek lazım bak, ben size o kadar söyleyeyim. Gel bakayım şöyle bir, sen buraya sıkışır mısın acaba? Gel gel gel. Heh. İşte istediğim şey buydu. İşte istediğim şey buydu. Bir dakika, buydu buydu buydu. Buydu buydu buydu. Böyle vursak gitmez değil mi bu? Mümkün değil. Yok yok böyle gitmez dostlarım. Ben bunun taktiğini anladım bu arada. Arkasında mor bir blok var. Yüksek ihtimalle arkasını vurmam lazım da. Aklıma bir şey geldi lan.
Ah dur. Vallahi aklıma bir şey geldi. Ama birinden yardım almış olacağım öyle. Birini buraya koyacağım dostlarım. Burada o bu yaratık ona baktığı zaman arkadan ben gidip bloğuna vuracağım bunu. Ben size söyleyeyim, en mantıklı şey bu olur. Yoksa biz bunu yenemeyiz. Zor yani. Tahta kılıç da imkansız hele yani. Mümkün değil. Baksana bir vurdum indiriyor. Ki benim şu an canım çok fazla. Güçlüyüm yani. Çünkü Entity'nin özel güçlerini taşıyorum. Ona rağmen vurduğumu kırıyor yani. Bu da polis merkezinde bu yumurtanın da ne işi var hiçbir şey de anlamadım ama bazen de bir şeyleri anlamamak lazım dostlarım. Anlamayacaksın, yapacaksın sadece. Lava düşersem işim biter ha, haberin olsun. Beni lava düşürürsen işini bitiririm. Ben buna bir vurmaya devam edeyim dostlarım, bakalım ne olacak. Daha farklı bir taktik deneyeceğim dostlarım şimdi. Yok, işe yaramıyor. Belki buradan vururum falan dedim ama. Ya nasıl bir görev bu ya? Ya bana söyleyin dostlarım, bu nasıl bir görev? Bak bu blok. Arkasında gördünüz değil mi? Ah! Ah, bug'a girmişti ya. Şuradan şöyle vursam. Evet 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 evet. Ah tamam, sakiniz sakiniz sakiniz. Beni görmüyorsun şu an. Beni görmediğini biliyorum dostum. Oradan da vuramıyorum ki. Şöyle yapsam. Evet. Evet. Süpersin. Bak şu an dostlarım bug'a soktum. Yaratığı şu an bug'a soktum. Ama abi tahta kılıç kırılacak. Tahta kılıç gitti dostlarım, ben size söyleyeyim. Vallahi gitti. İndiremedim. İndirdim. İndirdim. Başardık. Vallahi başardık, oldu. Başardık. Yaptım lan. Aa bu ne? Merhaba. İyi misin? Bu niye burada kaldı böyle? Ben hiçbir şey anlamadım dostlarım. Ger- gerçekten hiçbir şey anlamadım. Bu ne işe yarıyor? Oha. Görevi tamamladım, yaptım dediğiniz şeyi. O yumurtayı aldım ve o yumurtadaki yaratığı tahta kılıçla öldürdüm.
Yapamadın. Görev başarısız oldu.
Nasıl başarısız oldu ya? Nasıl başarısız oldu?
Bize itaat etmiyor musun ha?
Ya ne alakası vardı, ben görevi başarılı bir şekilde yaptım. Ne alakası var kardeşim? Tamam, ne yaptığımı söyleyin bari. Hayır. Ne yaptığımı söylesenize, neyi yanlış yaptım?
Bobby'den yardım aldın sersem. Tek başına yapacaktın her şeyi.
Bobby'den falan yardım almadım ya. Ben o şifreli kilidi nasıl açayım? Ah, aha burada.
Şimdi bu sandığı açmanın yolunu bul. Sana sadece beş dakika veriyoruz.
beş dakika mı? Ya ben şifreli sandıkta açmayı bilmeyi vereyim yani. Her şeyi kendim mi yapmak zorundayım? Nasıl açacağım şimdi bunu? Ya ben bunu nereden açabilirim? Her şeyi kendim yapmamı bekleyemezsiniz. Benim bir konseyim var. Benim bir ekibim var. Bunu açamam ki ben şimdi. Nasıl açacağım ki?
Bir dakika, şuna tıklasam.
Hızlı ol, süren dolmak üzere.
Tamam be, tamam anladık. Bir dakika. Ah, açtım. Açtım. Bu ne be? Ne bu böyle?
Git ve o yok ettiğin yaratığın arkasındaki bloğa bu baltayla vur. Görevi yap, tamamla. Seni yok etmeyeceğiz.
Ne alaka şimdi? Oğlum. Ah. Nasıl görevi başarısı yapabilirim ya? O kadar uğraşıyorum yine mutlu edemiyorum kimseyi. Bir dakika, bunu vurmam lazım galiba şöyle. Ee, ne olacak şimdi? Ah, bir şeyler oluyor. Ve bunu bana niye yaptırdıklarını hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu, bu yaratık neyin nesi mesela? Ben bunu niye yok ettim? Bu balta ne böyle? Aa, balta gidiyor. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Bora neredesin? Ne yaptın?
Bir şey yapmadım hayatım, ufak görevlerim vardı.
Seni merak ettik babacım.
Biliyorum Bars'cığım merak ettiğinizi de. Neyse işte ufak tefek görevlerim vardı, onları hallettim. Bitti şimdi.
Ta- tamam iyiysen problem yok.
İyiyim iyiyim. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.